Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Birinci gece eskiler var. Bonnie, Chica, Freddy, bir de Foxy. Kapı kapatma var. Kapı kapatacak falan filan. Çok korkunç jumpscare'ları. Video seyredeyim dedim. Altıma kaçırdım neredeyse. Sırılsıklam şu an pantolonum. Değiştirdim. Freddy Fazbear's Pizza. Family Pizzeria looking for secret. Ya hiç okuyamıyorum gazeteleri ya. Oo, pil de var. İşte bunlar. Daha kimse kaçmamış. Bir dakika. Bundan tutkal yapabilir miyiz acaba? Hello, hello, hello. Ne ses çıkmıyor ya. Ses gelecek bu videoda. İkide az ses geldiydi. Seyrettim videoyu. Uf ya. Hiçbir şey yapamam ki. Bir şey yapıyorum, pil bitiyor anasını satayım. Bir şey yapmıyorum, pil bitiyor anasını satayım. Oğlum. Galiba pil bitince Freddy geliyor. Bunların galiba çocuk sesi var. Aaaa diye değil. Eee diye ses. Hiç yapamıyorum. Bir videoda gördüydüm. Şeye bak nedir? Birkaç saniye sonra animatronikler sana bakıyor. Nasıl bir şeyse fuck diye. Çok korkuyorum ya ondan. Kimse kaçmamış. Daha 1 AM. Çok kolaymış lan. Yani. 3 tane, 4 tane animatronimiz var. Unuttum, Foxy'yi buradan çıkıyor. Hı. Tamamdır. Aa, cupcake. Gördünüz mü? Burada cupcake. Cupcake, cupcake, cupcake. Şeyin yanında nedir? Masada var ya, çalışma masası. Orada görüyorsunuz bir tane pasta. Ben kardeşime gösterdim. Bildiğiniz altınıza. <sighs> Foxy sen kaçma da. Foxy bir dakika. Foxy yok mu? Sorry, out of order. Bozukmuş. Biri kaçtı. Nerede? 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 Aa, burada. Kamera 5'te. Şuradan dolanacak. Şuradan dolanacak. Ta gelsin. Aa, kaçtı. Galiba. Nerede? Nerede? Nerede ama?
Nereden? Ah, 1B'de. <laughs> Benim eski sınıfım. 1B. O zamanlar şey, öğretmen hep bize müzik çalardı. Freddy'nin ses şey gibidir. İşte nedir? Pil bitince bir tane ses çıkıyor. Aman. Gözleri yanıp sönüyor. Ding ding di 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 ding di ding di ding di ding diye. Oo, %51. Hay ananı. %50. Hala 1B'de. İki taraftan gelebilir. En çok korktuğum Chica ya. Bir dakika. Sesleri duyuyorum. Kıt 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 diye sesler. İşte kaçtı. Ha. Chica geçti. Chica nerede? Chica neredesin? Chica karşım neredesin? Chica. Chica. 1B. Biri burada. Kapat. Ha. Biri daha burada. Of. Nasıl satayım? Saat 4 AM. Kameraya da bakmak istemiyorum ya. Saat 5 AM. Hadi yapabiliriz. Nerede? Şurada. Kitchen. Golden Freddy'nin olduğu yer galiba. Hop. Orada oh. Korktum. Nerede? %22 hadi. Yapabiliriz. Şurada. Bonnie karşım neredesin? Bonnie hala orada. Ben bir şey yapmadan. Hadi lütfen saat 6 ol. Saat 6. 6 AM lütfen. Lütfen bak. 118 7. Ölmek istemiyorum ya. 6 5 4. Yes! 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 Yay! <laughs> Çocuk sesi. Yay! Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.